Sen beni sevsen de sevmesen de kabulüm. Ama vatanını seviyorsan karar ver.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu gece geç saatlerde dikkat çeken açıklamalarda bulundu ve önemli bir video paylaştı.
Sen beni sevsen de sevmesen de kabulüm. Ama vatanını seviyorsan karar ver. 10 milyon Suriyeli yetmedi. 10, 20 milyon dahası mı gelsin? Unutma, o oyu benim için değil, kendin için vereceksin. Vatanını seven sandığa gelsin.
Haydi gençler, TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp grupları, her yerde, her yerde sesimi duyurun. Bu artık bir seçim değil, referandumdur. Bir önceki referandumun sonucu ortada. Sevgili gençler, montaj ve iftiralar her yerde. Mesajımı yaymam için bu namertliğe karşı birlikte mücadele etmeliyiz. Videomu her yerde paylaşın, her yerde anlatın. Vatanını seven sandığa gelsin.
Sen beni sevsen de sevmesen de kabulüm. Ama vatanını seviyorsan karar ver. Vatanını seven sandığa gelsin.